En azından üç yüz dört yüz tane esnaf var. Şurada oranımız on beş yirmi kişi. Biz öbürlerini dinlesinler bakalım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen biraz alakadar olsunlar bizle. Ben başka bir şey istediğim yok. Eğer yapabileceğimiz bir şey varsa ben de yardımcı olayım başkanlara.
Şimdi iki gündür burada ASKİ kazı yapmış. Bütün elektrik borularını, elektrik hortumlarını koparmış. Üstünü kapatmış gitmiş. İki gündür biz elektriksiziz. Çalışamıyoruz. En az zararımız iki milyar. Peki bu zararı kim karşılayacak? İki gündür çağırmadığımız yer kalmadı. ASKİ'sini arıyoruz gelmiyor. Ee, elektrik kurumunu arıyoruz gelmiyorlar. Kimse gelip bakmıyor. Bizim derdimize kimse çare bulmuyor. İki gündür biz burada mağdur durumdayız. Peki bizim zararımızı kim karşılayacak?
Yetkili
Başkanımız sağ olsun, başkanımız her şeyle ilgileniyor. Getirdi yani sabahtan beri ilgileniyor ama daha hala mağduriyetimiz giderilmemiştir.
yetkililerden bir isteğiniz var mı?
Vallahi yetkililerden isteğimiz yani şu gördüğünüz gibi yollar, elektrik, yani sanayi berbat halde. Ya şimdi seçimden seçime gelip oy toplamak için geliyorlar, iki yama atıp gidiyorlar. Ondan sonra da bizi unutuyorlar. Ondan sonra da sanayi çukur haline geliyor. Buranın Polatlı'nın da çukuru sanayi işte. Sahibi yok tabii. Polatlı'nın sahibi yok şu anda. Sahipsiz Polatlı. İşlerde geldikleri zaman geliyorlar. İşleri bittiği zaman bırakıp gidiyorlar. Bir daha da buralara uğramıyorlar. Teşekkür ederim.